Selamünaleyküm arkadaşlar. Nasılsınız? Bugünkü ikinci videomuz Endonezya'da evliliği yaptıktan sonra evliliğimizi nasıl tescil ettireceğimiz hakkında. İlk önce ben şundan bahsetmek istiyorum. Eğer evliliğimizi konsoloslukta tescil ettirmezsek nasıl sorunlar yaşarız? Evliliğimizi tescil etmeden Türkiye'ye gittik. E, aile ikamet iznine başvuracağız. Ama evliliğimizi tescil ettirmediğimiz için Türkiye'de evli sayılmayız, sayılmayız. Onun için ne yapmamız lazım evlilik tescil ettirmeden Türkiye'ye gidersek? Evlilik cüzdanımızı Endonezya'da apostil yaptırmamız lazım. Apostil yaptıktan sonra Türkiye'ye gittikten sonra da bu apostilli belgeyi yemin tercümanla Türkçe'ye çevirtmemiz lazım. Ancak ondan sonra e, aile ikamet iznine e, başvurabilir eşiniz. Ben size e, Endonezya'da bu evlilik tescil işleminin nasıl yapılacağını, ne kadar kolay olduğunu ve mutlaka yaptırılması gerektiğini anlatmak istiyorum bu videoda. Bunun için ilk önce konsolosluk gov nokta t r'den e, bulunduğumuz Jakarta konsolosluğunu seçip bir randevu almamız lazım. Tescili vekaletname ile de yapmamız, vekaletname ile de yap-, yaptırabilirsiniz. Ama e, Türkiye'deyken vekaletnameyi noter onayıyla göndermeniz lazım. Endonezya'daki bir kişiye vekaletname vermeniz lazım. Endonezya'daysanız da konsolosluğa gidip vekaletname vermeniz lazım. Vekaletname için örnek var. Eğer vekaletname örneğini istiyorsanız yorumlarda vekaletname örneğini istediğinizi söyleyin. Ben size vekaletname örneğini göndereceğim. Şimdi e, tescil işleminden önce konsolosluk nokta gov'da randevu aldıktan sonra evlilik cüzdanımızı zaten evliliği yaptıktan sonra K U A'da şu şekilde en az üç tane dört tane her sayfasını fotokopisini çektirip e, tescil ettirmeniz lazım. Bu çok basit. Ben size hemen göstereyim. Şurada bütün sayfalarını şöyle küçük küçük çekip tasdikliyorlar. Bu K U A'da, yani evliliği yaptığınız e, kurumda yapılacak. Bundan beş tane almanızı tavsiye ediyorum. Bunu aldıktan sonra Jakarta'daki Kementerian Agama, Kementerian Agama Din İşleri Bakanlığı'nda da bu belgeyi e, tasdik ettirmeniz lazım. Eğer bu tasdiği yaptırmazsanız Türkiye Cumhuriyeti Konsolosluğu evliliğinizi tescil ettirmiyor. Artı her, her sayfayı mutlaka check edin, kontrol edin. Sizin baba adınız, annenizin adı, eşinizin adı, soyadı, harf hatası var mı, doğum tarihinde hata var mı, herhangi bir sayfada hata varsa mutlaka e, bu cüzdanı e, düzeltmeniz lazım. Mesela benim babamın ismi Sıtkı, onu Sıktı diye e, yapmışlardı. Ben düzeltti, düzeltmeye götürdüğümde e, zannediyorum yenisini verirler diye zannediyordum ama onu silip üzerine <laughs> e, harfi düzelttiler. E, öyle bazen sorunlar çıkabiliyor. Hemen bu fotokopisini de tekrardan çekip e, tasdiklediler.
Bu e, şeye çok dikkat edin. E, pasaportuyla, kimliğiyle, eşinizin K T P'siyle, pasaportuyla, evlilik cüzdanınızın, sizin bilgilerinizin birebir tutması lazım. Eğer bir harf hatası olursa e, konsolosluk evliliğinizi tescil etmez. Tekrardan K O ofise gitmeniz gerekir. Tekrardan Kementerian Agama'da onay yaptırmanız lazım. Şimdi randevumuzu aldık. Evliliğimizi hem K O'da tescil ettirdik, hem bu belgeyi, bu belgeyi daha sonra Kementerian Agama'da tescil ettirdikten sonra konsolosluğa gittiğimiz zaman Türk vatandaşı eşin nüfus cüzdanı ve T C kimlik kartının fotokopisi, Endonezya vatandaşının eşin doğum belgesi Akte Kelahiran, Endonezya vatandaşı eşin kimlik kartının fotokopisi, K T P'nin fotokopisi, Türk vatandaşı eşi tarafından imzalanmış evlilik tescil işleminin yapılmasına ilişkin dilekçe, örnek dilekçe e, burada vardır. Dilekçede şöyle yazıyor. Büyükelçimizin görev çevresinde yer alan evlendirmeye yetkili yerel makamlar önünde uyruklu kişiyle tarihinde evlendim. Endonezya'da yapmış olduğum evliliğimin nüfus kütüğüme işlenmesi için gerekli işlemlerin yapılmasını izinlerinizde izinleri, iz, yapılmasını izinlerine saygılarımla arz ederim. Orada bir cümle anlam bozulması var ama burada e, sizin kişisel bilgileriniz var. Bu belgeyi e, imzaladıktan sonra evliliğinizi tescil ettiriyorsunuz. Artık Türkiye'de de evli sayılıyorsunuz. Nüfus kayıt örneğinizi aldığınız zaman eşinizin ismini de orada göreceksiniz. Evliliğinizi mutlaka tescil ettirmenizi tavsiye ediyorum. Bu işlem çok basit. Randevunuzu alacaksınız. Randevunuzu aldıktan sonra da evlilik tescil işlemini yapacaksınız. Bundan sonraki videomda Türk eşle aile birleşimi vizesi nasıl alınır? Türk eşiyle, Türk vatandaşıyla evli vizesi nasıl alınır? Bununla ilgili video yapacağım. Türk eşiyle, vatandaşıyla evli vizesi ya da diğer ismiyle aile birleşimi vizesi almak için mutlaka evliliğinizi tescil ettirmeniz lazım. Ayrıca aile birleşimi konusunda da lütfen gelecek videoyu dikkatlice takip edin. Evlilik tescil ettikten sonra Endonezya'da konsoloslukta aile birleşimi vizesi nasıl alınır? Bunu e, bilgisayarın karşısına geçip tek tek işlemleri yapıp e, size göstermek istiyorum. Allah işlerinizi kolaylaştırsın. Burada kısaca işlemlerinizi yapın. Eşinizle birlikte Türkiye'de mutlu bir hayata başlayın. Bunu diliyorum. Allah'a emanet olun. Selametle.